Arkadaşlar bugün yeni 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 bir oy, oyuna başlıyoruz. Adı Super Mario Run. Hemen hemen şöyle başlayalım. Hmm, Türkiye yok. İngilizce olsun. Welcome to the world of the Super Mario Land. Is this your friend's time playing Super Mario Run? Yes. Link. Later. Later. Amen. Arkadaşlar başlıyoruz galiba.
Oh yeah, Mario time!
Evet baş, başlıyoruz. Arkadaşlar ben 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 oynarken siz de abone olup like atmayı unutmayın. Hemen şöyle altınları toplayalım. Ne oldu ya? Biz oyunumuzu oynayalım. Arkadaşlar yüklenir birazdan. Siz yüklenene kadar abone abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar ma mantar diyarını mahve mahvediyorlar. Değil mi Deniz?
Evet.
Çok kötü bir şey oldu değil mi?
Evet.
Tek kalan mantar o galiba arkadaşlar. Oraya girdik. İlk levelimize gidelim. Değil mi Deniz?
Evet.
Hemen şöyle gidelim. Ah be, öldük arkadaşlar. En baştan başlatıyor. Saniyeli mi? Hayır ya. Arkadaşlar öldük.
Oh no!
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hadi hadi bay bay.